Ses ve ruh videolarının beşincisini çekiyorum. Ee, burada işleyeceğim, anlatacağım konu kısaca e, sahibinin sesi, kimin sesi, neyin sesi? E, kaynak kitap olarak e, Mladen Dolar'ın Sahibinin Sesi adlı kitabı öneriyorum. Lütfen okuyun. E, psikanaliz ve ses üzerine. E, bu kitabın başında şöyle bir örnek verir e, Mladen Dolar. E, bir tane İtalyan komutan e, hücum emri verir. Ama hücum emrini öyle güzel verir ki askerler hücum etmek yerine komutana şöyle bağırırlar. Bella voice, Bella voice diye. Çok güzel ses falan diye. E, ama gerekli olan o değildir. Gerekli olan omurgaya, akla, mantığa, her şeye hitap edip hücum ettirmektir. Tam bir etkileşim sağlamaktır. Bizim ülkemizde de şöyle bir sorun var. Ses eğitimi alınıyor. Şan tekniği deniyor buna. Ses eğitiminden sonra kendi kültürümüzün şarkılarını okulda çok gördüm arkadaşlarımdan, çevremde, başka okullarda. E, kendi kültürünün şarkısını, türküsünü söylerken ne yazık ki öğrendiği teknikle e, söyleyince durum bir başka oluyor. Dedim ya, çok deneyimledim. E, karşı taraf şöyle bakıyor. E tamam, çok güzel, hatasız söyledin. Pek de güzel ses, o Allah tını çığlıyor ama etkilemiyor beni, etkilemiyor. Peki e, neden etkilemiyor? Çünkü biz bu sesin eğitiminin, tınının kendi dokumuza uyan sentezini araştırmıyoruz. E, bu konuda biraz yetersiz kalıyoruz. O yüzden Mladen Dolar, Dolar kitabındaki başındaki örneği verdim. Ee, işte Çanakkale türküsü söylüyoruz ama Çanakkale diyemiyoruz. Çanakkale böyle bir şey diyoruz. E, bunu dinleyen anlayamıyor, içine alamıyor. O yüzden daha çok e, neyin sesiyim ben diye düşünüp bunun sentezini yaratma yoluna e, gitmemiz lazım.